على رسولنا صلوات. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. سبحان ربي العلي الأعلى الوهاب.
اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا واجب دعانا وارحم موتانا واستر عيوبنا وحسن مرادنا وارفع البلايا منا. والحمد لله رب العالمين. Değerli müminler, isteyen caminin içinde namaza durabilir arka tarafta. Ama hepinizden rica ediyorum, mesafeye dikkat edin. Cenazelerde çok yakın duruluyor. Ben uyarıyorum, rica ediyorum, herkes kendi yerini, mesafesine dikkat ederek alsın. Cenab-ı Hakk'ın rızası için, duamızın kabul olması için, geçmişlerimizin ruhu için, musallada yatan merhumun ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Muhterem cemaat, çok kıymetli hazırun. Cenaze namazı için hazırlık yaparken lütfen sosyal mesafeyi de korumaya çalışalım. Alanımız geniş, ona göre sağ tarafa biraz daha şöyle açılabiliriz. Ön tarafı biraz daha rahatlatmak için.
İsmail Bey geliyor mu? İsmail Bey bekliyor mu? Tamam, hadi.
Boğaz çekim de çıkayım abi. Şuraya geçtim.
Muhterem cemaat, kıymetli hazırun. Cenaze namazına geçmeden önce cenaze namazının kılınışını kısaca tarif etmek istiyorum. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyyit için duaya, uydum hazır olan imama diyerek ilk tekbirimizi alıyoruz ve hemen Sübhaneke'yi okuyoruz. İkinci tekbirden sonra Allahümme salli, Allahümme barik dualarını okuyoruz. Üçüncü tekbirden sonra bilenlerimiz cenaze duasını, bilmeyenler Fatiha'yı okuyabilirler. Dördüncü tekbirden sonra sağımıza ve solumuza selam verilerek cenaze namazı kılınmış olacak inşallah. Buyurun, her kişi niyetine, Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyyit için duaya, uyun hazır olan imama.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Aziz ve pek muhterem cemaat, Kerim olan Mevlamız ölümle ilgili hatırlatmalarda, uyarılarda bulunmaktadır. Hepsi birbirinden ilginç. Çok kısa, sadece Mülk Suresinin 2. ayetinde söz edeceğiz. Estağfirullah. Bismillah. اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. Biz ölümü ve hayatı yarattık. Niçin? Hanginiz daha faydalı işler yapacaksınız dünya ve ahirette? Yaratıcınıza ve yaratılanlara karşı, aile, fert ve cemiyete, topluma karşı, bireylere karşı hayırlı, faydalı işler hanginiz yapacaksınız diye sınamak üzere yarattık buyuruyor. O halde biz kullar yaratılış gayemize uygun olarak hayatımızı, ömrümüzü itmam etmemiz gerektiği hususunda Mevlamız uyarıyor. İşte el hükmü lillah diyoruz. Nuhil Bey, başkanımız kıymetli Nuhil Kiremitçi Beyefendi'yi ebedi istirahatgahına tevdi etmek üzere burada toplandık. Usulen tezkiyede bulunmak iktiza ediyor. Kıymetli başkanımızı, değerli abimizi nasıl bilirdiniz? Nasıl bilirdiniz? Nasıl bilirdiniz? Efendim, ahirete taalluk eden haklarınızı helal eder misiniz?
Helal olsun.
Lütfen helal ediniz. Lütfen helal ediniz. Lütfen helal ediniz. Cenab-ı Hak helalliğinizi ve hüsnü şehadetinizi makbul ve mebrur eylesin. Hocam dua buyurur musunuz? Kısa bir dua ile kendilerini Ordu'ya, kabri şeriflerine yolcu edeceğiz. Gidemeyecek olanlar var. Lütfen burada Rabbimiz dua edin, icabet edeyim diyor. Bu halde biz de hulusi kalb ile semaya ellerimizi açalım. Mağfiret dileyelim hep birlikte. Amin. Subhane Rabbiyel aliyyil a'lel vehhab. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve evladihi ve ezvacihi ve ashabihi ve etbaihi ecmain. Ey meleklerin, feleklerin, bilinen ve bilinmeyen Rabbi olan Hazreti Allah, Ya Rabbel Alemin, ibadat-ı taatımızı, cum'amızı, niyazımızı, tesbihatımızı, tekbiratımızı indi ilahiyende kabul ve makbul eyle.
Ya Rab, kendine layık ve çile kul, Habibi edibine bizleri ümmet eyle. Ruhu seyyidül enamı cümlemizden razı ve hoşnut eyle. Kıymetli büyüğümüz Nuhil Kiremitçi Beyefendi abimizi cennetinle cemalinle müşerref eyle. Adın cennetinde haşreyle. Varsa sekeratı lütfen seyyiatını hasenata tebdil eyle. Ya Rab, Kur'an-ı Kerim'in nuru ile kabrini tenvir eyle. Mekanını cennet eyle, menzilini mübarek eyle. Kederli ailesine, sevenlerine, efradına, etbaına sabr-ı cemiller, ecr ceziller ve tuli ömürle muammer eyle ya Rabbi. Uzaktan ve yakından teşrif edip el açıp amin diyen kardeşlerimizin de cümle geçmişlerine, aba ve ecdadına, evladı yerlerine gani gani rahmet eyle. Hasaten bu memleketi bize yurt olarak bırakan gazilerimize, şehitlerimize, emeği geçen devlet büyüklerimize de ahirete intikal etmişlerine rahmet eyle. Ya Rabbel Alemin, bizi, devletimizi, milletimizi, ordumuzu, yurdumuzu her türlü belayı musibetlerden, hastalıklardan, afat-ı araziyeden, afat-ı semaviyeden hıfzı muhafaza eyle ya Rab. Amin, amin bi hurmeti Taha ve Yasin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Kıymetli Nuhil Beyefendi büyüğümüzün aziz ruhu için, Ümmeti Muhammed'in sıhhat ve selameti için, cümle geçmişlerimizin aziz ruhları için, dualarımızın kabulü için, Allah rızası için El Fatiha. Efendim Cenab-ı Hak hepinizden razı olsun. Cenab-ı Hak hayırlı bereketli uzun ömürler ihsan eylesin. Rabbimize emanet olun.
Kapıdan çıkaracağım.